Paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olduğundan C B uzunluğuna x santim dersek A D uzunluğu da x santimdir. İç ters açılardan A E D açısının da alfa derece olduğu görülür. Bu durumda D A E üçgeni ikizkenar üçgen olduğundan D E uzunluğu da x santimdir. C B aynı zamanda E C uzunluğuna eşit olduğu için burası da x santim. Ve D B C dik üçgeninde dik kenar hipotenüsün yarısı olması sebebiyle otuz altmış doksan üçgeni olması gerektiğini görüyoruz. Dolayısıyla burası otuz, D C B açısında altmış derece olması gerekiyor. Paralel kenarda karşılıklı açılar eşit olduğu için iki alfa altmış derece olduğundan alfa otuz derece olarak karşımıza çıkar. E F on beş santim olarak verilmiş. A E uzunluğu da yirmi santim. Ve üçgenimiz beş kere üç, beş kere dört, A F uzunluğunun ne olması lazım? beş kere beş, yirmi beş santim olması lazım. Bize E noktasından A B kenarına çizdiğim yükseklik gerektiği için bunu da Öklit'ten bulabilirim. Neydi kuralımız? B çarpı C eşit A çarpı H'tı. Yani yirmi çarpı on beşin ne olması lazım? yirmi beş çarpı H olması lazım. Bu durumda sadeleştirdiğimiz zaman H'ın on iki santim olması gerektiğini görüyoruz. A B uzunluğu bize on yedi santim olarak verildiği için taban çarpı yükseklik bize alanı verecektir. on yedi ile on ikinin çarpımı iki yüz dört santimetre kare paralel kenarın alanıdır. Eşkenar dörtgende bütün kenarlara ait yükseklikler eşit olduğundan G H uzunluğu E F uzunluğuna eşittir. P noktasının kenarları olan uzaklıkları toplamı bu iki yüksekliğin toplamına eşit olması sebebiyle iki H eşittir on dörtten yüksekliği yedi santim olarak buluyoruz. Bir kenar uzunluğu da bütün kenarlar eşit olması sebebiyle otuz altı bölü dörtten dokuz santim olduğu için taban çarpı yükseklik bize alanı verecektir. dokuz çarpı yedi altmış üç santimetre kare eşkenar dörtgenin alanıdır. Paralel kenarın alanını şu şekilde hesaplayabiliyoruz. İki kenar uzunluğu biliniyorsa dört çarpı altı çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüs altmış bize alanı verecektir. Bu da dört çarpı altı çarpı kök üç bölü ikiden on iki kök üç santimetre karedir.
Paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklik olduğuna göre D C uzunluğu karşılıklı kenarların eşit olması sebebiyle sekiz santim, A D uzunluğu da nedir? beş santimdir. Yani sekiz çarpı H iki beş çarpı H bire eşit olması gerekir. Buradan H bir bölü H iki, H ikiyi H birin altına yazarken sekizi de beşin altına yazmam gerektiğinden dolayı sekiz bölü beş olarak bulunur. Paralel kenarda köşegenler arasındaki dar açının otuz derece olduğunu görüyoruz. Köşegenlerden birinin uzunluğu on iki santim, D E uzunluğu dört santim ise köşegenler birbirini ortaladığından E B uzunluğu da dört. Dolayısıyla D B köşegenin uzunluğunu sekiz santim olarak buluyoruz. Dörtgenin alanı bir bölü iki çarpı köşegenler çarpımı çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüs otuzda bir bölü iki olduğundan alan sadeleştirdiğimde yirmi dört santimetre kare olarak karşımıza çıkar. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit olduğu için A B uzunluğu beş santim ise D C uzunluğu da beş santimdir. D E C dik üçgeni üç dört beş üçgeni olması sebebiyle E C uzunluğu dört santim olacaktır. D C E üçgeninin alanı paralel kenarın alanının yarısıdır. D E C üçgenin alanı üç çarpı dört bölü iki olduğuna göre bunun iki katı bize paralel kenarın alanını verecektir. E noktasını A ve B noktaları ile birleştirirsem yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları oranı tabanları oranı olduğundan, tabanlar eşit olduğundan buradaki alanlar da birbirine eşit. E F K üçgenin alanı dört santimetre kare ise E A F ve E K B üçgenlerin alanı da dört santimetre karedir. E A B üçgeninin alanı paralel kenarın alanının yarısı olması sebebiyle on ikinin iki katı yirmi dört santimetre kare paralel kenarın alanıdır. F K uzunluğuna A diyelim. Eşit açılara alfa dersem iç ters açılardan burası da alfa olacaktır. Yani B C F üçgeni ikizkenar üçgendir. F B uzunluğu A artı bir ise C B uzunluğunda A artı bir olması gerekir. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit olduğu için burası da A artı birdir. Aynı durum burada da söz konusu. Beta dersem eşit açılara iç ters açılardan burası da beta olması sebebiyle D A uzunluğu A artı bir ise A K uzunluğunun A artı bir olması için X'in bir santim olması gerektiğini elde etmiş oluruz. G B D E dik üçgenin ağırlık merkezi ise E A A B'ye eşit ve E D B açısı doksan derece olduğundan süper üçlü oluşacaktır. Yani A D, E A ve A B uzunlukları birbirine eşit olduğundan D A uzunluğu Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit olduğu için D A uzunluğu da iki buçuk santimdir. Dolayısıyla E B uzunluğunun beş santim olduğu görülür. D E uzunluğu üç santim ise bu durumda D E B dik üçgeni üç dört beş üçgeni olacaktır. Ve alanı üç çarpı dört bölü ikiden altı santimetre karedir. Tabanlar eşit olduğu için alanlar da eşit olduğundan taralı alanın üç santimetre kare olması gerektiği görülür. Paralel kenarın alanının yirmi dört santimetre kare olduğu söylenmiş. Köşegen paralel kenarı iki eşit parçaya bölecektir. on iki santimetre kare. D B C üçgenin alanı da on iki santimetre kare. B E E C'ye eşit olduğundan D E C üçgenin alanı altı santimetre karedir. D E C üçgeninin alanı taban dört, yükseklikte C F uzunluğuna x dersem dört çarpı x bölü iki eşit altıdan x'in yani C F uzunluğunun üç santim olması gerektiğini görüyorum. A B C'de eşkenar dörtgen olması sebebiyle buraları dörder santim olacaktır. Bu da bize süper üçlü oluştuğundan dolayı E D B açısının doksan derece olduğunu ve D E B açısının yetmiş beş derece olduğunu gösterir. on beş yetmiş beş doksan üçgeninde hipotenüse ait yükseklik hipotenüsün dörtte biri olduğundan sekizin dörtte biri yani D K uzunluğu iki santim olması gerekir. B E D üçgenin alanı da taban sekiz, yükseklik iki olduğundan taban çarpı yükseklik bölü iki sekiz santimetre kare olarak bulunur.